Merhaba sevgili kovalar, Mayıs ayı burç yorumları videonuza hoş geldiniz. Bu ay biraz sağlıksal bazı sorunlardan dolayı maalesef biraz videoları geç yükledim. Lütfen kusuruma bakmayın. Ama zaten Mayıs ayı 8 Mayıs'tan sonra başlıyor. Boğa burcundaki yeni ayla oldukça verimli, oldukça bolluk, bereketin, şifanın olduğu bir aya giriş yaptık. O yüzden çok önemli bir ay. Hepimiz için çok güzel gelişmelerin olacağı bir ay. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, Instagram olur, WhatsApp gibi alanlardan olur, sosyal medya alanlarından paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Daha fazla etkileşim ve benim size daha fazla video ile geri dönmeme sebep olsun. Evet, bu ay çok güzel, çok bireysel anlamda hepimize çok destekleyen bir ay dedik. 8 Mayıs'ta çok verimli Uranüs'le, Venüs'le ve Jüpiter'le kavuşum yapan bir yeni ayımız söz konusu ki bu bizleri oldukça destekleyen bir yeni ay. Bu sizin 4. evinizde gerçekleşecek. Ev, aile, yuva ile ilgili alandan bunu alacaksınız. O yüzden evle ilgili alanlarda bazı değişimler, güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Yeni bir ev mi almak istiyorsunuz? Bu ay yeni ayını kullanabilirsiniz. Evinizle ilgili işte boya, badana, tadilat gibi işler mi yapmak istiyorsunuz? İşte evinizde bazı değişiklikler mi yapmak istiyorsunuz? İşte tam bu yeni ayda bunun için kullanabilirsiniz. Çünkü burada yapacağınız bazı değişimler sizin için ileride iyi ki yapmışım dedirtecek gelişmelere vesile olacak. Ya da hiç beklemediğiniz bir anda aklınızda yokken bir anda kendinizi ev alırken buluyor olarak görebilirsiniz. Bu fırsatlar sizin önünüze gelebilir. Çünkü Güneş Uranüs'le kavuşacak 13 Mayıs'ta, Güneş Jüpiter'le kavuşacak 18 Mayıs'ta ve 23 Mayıs'ta Venüs Jüpiter'le kavuşacak. Yani parasal anlamda da bazı destekler alacaksınız ki bu alacağınız destekler sizi bu tarz alanlara götürebilir. Sadece ev olarak düşünmeyin, arsa olabilir, bir gayrimenkul olabilir. Bu alanlarda da oldukça destekleniyorsunuz. Hani belki bir arsa yatırımı yapmak istiyorsanız ki boğa yeni ayı zaten toprakla çok ilgilidir. Eğer böyle bir fikriniz varsa da bu yeni ayı değerlendirebilirsiniz ve bir arsa yatırımı yapabilirsiniz. Çünkü alacağınız bu arsa daha sonra size çok daha verimli olarak, daha çok fiyatsal anlamda daha çok getiri sağlayarak dönebilir. Merkür'ün Boğa burcuna 15 Mayıs'ta geçmesiyle birlikte işte bir yatırımla ilgili bir sözleşme, bir kontrat yapacaksanız da, bir adım yapacaksanız da bunu değerlendirebilirsiniz ki bu anlamda sizin için oldukça destekleyici. O işte alacağınız ev için işte bir sözleşme yapacaksınızdır. Merkür'ün Boğa'ya geçmesini burada değerlendirebilirsiniz. Eğer babasıyla ilgili sorun yaşayan bir kova burcuysanız bu yeni ay sonrasında da aranızı düzeltmek için adımlar atabilirsiniz. Güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Mars'ın Koç burcuna geçecek. Bütün ay Koç burcunda ilerleyecek. O yüzden bu da sizin yakın çevreniz, seyahatlerle ilgili alanınızdan alıyor olacaksınız. O yüzden bu ay biraz daha yakın çevrenizle ilgili yaşayacağınız tartışmalara, gerginliklere karşı biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü burada yaşayacağınız sorunlar daha sonra çok çok daha büyük noktalara getirmeyin. Yani bir anda fevri bir konuşma, fevri bir tartışmayı çok çok büyütmemekte fayda var. Eğer bir seyahate çıkacaksanız kazalara karşı lütfen tedbirli olun. Arabalarınızla ilgili kontrollerinizi mutlaka ve mutlaka yaptırmadan herhangi bir seyahate adım atmayın. Biz astrolojik öngörüleri yaparken yer merkezli haritalar kullanıyoruz fakat güneş hareketlerini algılayabilmek için güneş merkezli haritalardan da faydalanıyoruz. 17 Mayıs'ta güneş merkezli haritada Mars ve Satürn kavuşumu olacak ki bu sizin ikinci evinizde olacak. O yüzden parasal konularla ilgili dikkatli olmanız, gelir gider dengenizi ayarlamanız 17 Mayıs artı eksi 5 gün. Bu anlamda dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü para bir anda gelip gidebilir ya da gelirinizden fazla gider harcama noktasında bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. 23 Mayıs'ta Yay burcunda bir dolunay olacak ki bu sizin 11. evinizde olacak. Yani arkadaşlarla ilgili yeni arkadaş ortamlarına girmek, yeni sosyal ve derneklere üye olmak, işle ilgili kazançlarınızın arttığını şahit olmak ya da bir umudunuz, bir dileğiniz vardır. Bunların sonucunu gördüğünüz zamanlara karşı ilerliyor olacaksınız. İşte özellikle yurt dışı ile ilgili bir iş yapıyorsanız, yabancı iş yapan bir şirkette çalışıyorsanız ya da yüksek bir eğitimle ilgili durumunuz varsa bunlarla ilgili de güzel sonuçları görebileceğiniz zamanlar olacaktır. Arkadaşlarınız sizi bu anlamda desteklenebilir. Yurt dışı ile ilgili bağlantılı bir iş yapacaksınızdır. Arkadaşlarınızın da burada desteğini oldukça görebilirsiniz sevgili kovalar. 20 Mayıs itibariyle Güneş İkizler Burcu'na geçecek. 23 Mayıs'ta Venüs İkizler Burcu'na geçecek ve 26 Mayıs'ta Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek ki sizin 5. evinizde, yani aşkla ilgili alanınızdan alacaksınız bu transiti. Jüpiter 2025 Mayıs sonuna kadar burada kalacak. Oldukça desteklendiğiniz zamanlar olacak. Aşık olmayan kovalar çok az olacak diye düşünüyorum. Herkes böyle bir havada aşk kokusuyla gezeceksiniz diyebiliriz. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak isteyen bir kova burcuysanız 20 Mayıs'tan sonra bununla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir, haberler alabilirsiniz. Belki de hiç aklınızda yokken bir anda hamile olduğunuzda öğrenebilirsiniz. O yüzden eğer istiyorsanız önümüzdeki 20 Mayıs sonrası bu daha fazla etki var ama önümüzdeki bir yıl boyunca böyle güzel gelişmeleri almanız söz konusu olacak. Eğer bir hobiyle, bir sanatla ilgileniyorsanız bunlarla ilgili de oldukça destekleniyorsunuz. Bir hobinizi iş haline getirmek olabilir ya da hobinizle ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz.
Aynı zamanda yatırımlarla ilgili alanlarda da çok destekleniyorsunuz. Çünkü Jüpiter astrolojide parayı temsil eden gezegenlerden biridir. Özellikle borsa gibi alanlarda yatırımlarınız varsa burada yapacağınız yatırımlardan daha çok kazanç elde etme durumunuz olası. Oldukça güzel bir ay. Oldukça şifalı, bol bereketli bir aya giriş yaptık. 8 Mayıs'tan sonraki yeni ayı lütfen kullanın. 20 Mayıs'tan sonra Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesini de lütfen kullanın. Sizin için de çok güzel bir ay olsun. Çok güzel kapıların açıldığı, önünüze çok güzelliklerin serildiği bir ay olsun sevgili kovalar.